Öncesinde muhtarlar düzenli olarak ikamet
Çok değerli belediye meclis üyelerimiz, başkan yardımcılarımız, daire müdürlerimiz, mesai arkadaşlarımız, değerli ilçe başkanımız, kıymetli misafirlerimiz, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz Şubat ayı olan meclis toplantımıza hoş geldiniz. Meclisimizin, ilçemiz, şehrimiz ve ülkemiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Yine gündemimizin başında Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları ve tüm şehit ve gazilerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Değerli meclis üyelerimiz, 2 Şubat'ta mübarek 3 aylara giriyoruz. 3 Şubat'ta da inşallah bu mübarek günlerin müjdecisi olan Regaib Kandili'ni idrak edeceğiz. Dayanışma, yardımlaşma ve şefkat duygularının öne çıktığı bu mübarek aylarınızı şimdiden tebrik ediyorum. İnşallah Rabbim sağlık ve afiyet içerisinde bu ayları birlik, beraberlik, dayanışma ve yardımlaşma ruhuyla ihya edebilmeyi hepimize nasip etsin. Şimdiden hepinizin mübarek Regaib Kandilini ve 3 aylarını tebrik eder. Tüm insanlık için hayırlara vesile olmasını da Cenab-ı Hak'tan niyaz ederim. Geçtiğimiz ay 30 ülkeden 1180 belediyenin üye olduğu Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin yönetim kurulu toplantısına Şehzadeler Belediyesi olarak ev sahipliği yaptık. 10 ülkeden belediyenin yer aldığı yönetim kurulunun değerli üyelerini ilçemizde ağırlayarak konuk belediye başkanlarımıza şehzadelerimizin misafirperverliğinin en güzel örneklerini göstermek için gayret sarf ettik ve şehrimizi, ilçemizi birçok yurt dışından ve Türkiye'nin muhtelif yerlerinden gelen başkanlarımıza tanıtmış olduk. Şehzadeler Belediyesi olarak Türkiye Diyanet Vakfı Manisa Şubesi işbirliğiyle hayata geçireceğimiz Şehzadeler Aşevi'nin temelini dualarla attık. 1 milyon 59 bin TL'ye ihale edilen ve günde 3000 ihtiyaç sahibi vatandaşımıza sıcak yemek çıkarabilecek kapasiteye sahip olacak olan aşevini en kısa zamanda hizmete açmayı planlıyoruz. Rabbim kazasız belasız yapımını tamamlayıp hizmete açmayı da nasip etsin. Şehzadeler Belediyesi olarak kurulduğumuz günden beri amatör sporun ve amatör sporcunun yanında ve destekçisi olduk. Hizmete açtığımız saha ve tesislerimizin yanı sıra amatör spor kulüplerimize ayni ve nakdi desteklemelerimizi de düzenli olarak yaptık. Nakdi desteğimizi bu yılda gerçekleştirdik. 52 amatör spor kulübümüzün hesabına toplam 197.500 TL'lik bir nakdi desteği yatırdık. İmkanlarımız ölçüsünde amatöre desteğimiz devam edecektir.
5 mahallemizi ilgilendiren kentsel dönüşüm projemizin ilk etabıyla ilgili mutabakat görüşmelerimizi tamamlamış, verilerin tasnif sürecine geçmiştik. Verilerin tasnifini de bitirdik. Hak sahiplerimizin %75'i ile yasal bağlayıcı anlaşmalarını imzaladık. Nasip olursa da yarın tekrar Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğü'ne toplantıya gidiyoruz teknik arkadaşlarımızla beraber. Perşembe günü bakanlıkta son çalışmalarımızı yapacağız ve ardından da inşallah evleri teslim alıp kira yardımını başlatıp evlerin birinci etapta yıkımına başlamış olacağız. Bu da büyük bir projeydi. Manisa tarihinin en büyük kentsel dönüşüm projesi olarak ifade edebiliriz. Bu noktada da bugünleri gördüğümüz için gerçekten çok mutluyuz. Her şey vatandaşlarımızın mutluluğu, iyiliği için emeği geçen tüm arkadaşlarımıza da buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Çavuşoğlu mahallemize kazandıracağımız çok amaçlı salon, <clears throat> muhtarlık binası ve sağlık evi projesinde de ihale yapılmış zemin iyileştirme çalışmaları gerçekleştiriyorduk. Bu çalışmalarımız da tamamlandı. Şimdi de temel imalatlarına başlıyoruz. İnşallah önümüzdeki günlerde Çavuşoğlu'ndaki bu tesislerimizin, eserimizin de temelini atacağız. İkinci Anafartalar mahallemizde 4700 metrekarelik bir alanda 2 milyon TL'lik bir bedelle hayata geçireceğimiz Skate Park projemiz için ihale tarihini aldık. 18 Şubat'ta projemizin ihalesini gerçekleştireceğiz. Eski adliye lojmanlarının olduğu alana yapacağımız Millet Kıraathanesi ve Gençlik Merkezi projemizin de ihalesi yapıldı. Şu an yasal sürelerin tamamlanmasını bekliyoruz. En geç 10 Şubat'ta yüklenici firma ile sözleşmeyi imzalayarak akabinde de temel atma ile ilgili çalışmaları başlatacağız. Yetişirse bu ay, yetişmezse de inşallah önümüzdeki ayda bu önemli ilçemiz için, gençlerimiz için, öğrencilerimiz için çok önemli olan projenin de temellerini atmış olacağız inşallah. Sancaklı Bozköy mahallemizde hayata geçirdiğimiz çok amaçlı salon, açık düğün salonu, büfe ve rekreasyon alanı çalışmasını tamamladık. SGK ve MASKİ yazılarını bekliyoruz. İskan ruhsatını da verip burayı da ardında vatandaşlarımızın, hemşerilerimizin kullanımına açmış olacağız. Bir açılışı da biraz daha havalar düzelince hep birlikte de yaparız. Şimdiden hayırlı olsun. İlçemizin muhtelif bölgelerindeki tarihi 5 çeşmenin restorasyonunu gerçekleştirmek için projelerimizi hazırlamış ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'na onaylatmıştık. Bu çeşmelerimizin de restorasyon çalışmalarına başladık. Tilki Süleymaniye mahallemizdeki kullanılmayan düğün salonunu yenileyerek yanına yapacağımız müştemilat ile birlikte burayı bir zihinsel engelliler rehabilitasyon merkezi olarak değerlendirmek istiyorduk.
Bunun da projesini tamamladık. Projemiz kapsamında ilgili derneklerle de görüşmeler gerçekleştiriyoruz. En kısa zamanda da bu projemizi hayata geçirmeyi hedefliyoruz ki gerçekten de bugün burada bulunan tüm meclis üyelerimiz ve hazirun açısından bunda da bizim emeğimiz var diyeceğimiz çok anlamlı bir eser olacak. Normalde okullardan istifade edemeyen 21, 2, 22 yaşın üstündeki ama eğitime, bakıma ihtiyacı olan yavrularımızı, kardeşlerimizi orada halk eğitimle de yapılan protokollerle rehabilite etmek, onların hoş vakit geçirmelerini sağlamak gerçekten de çok anlamlı bir iş olmuş olacak. Geniş bir alanda inşallah bu hizmeti de Şehzadeler Belediyesi olarak vermiş olacağız. Sarıalan ve Sarıbeyler mahallelerimizde İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüzle yaptığımız protokol kapsamında buradaki okullarımızın bahçesinde 2 adet çok amaçlı kullanım için alanlar yapacağız. Projeler tamamlandı. İhale süreci devam ediyor. Yine Selimşahlar mahallemize yapacağımız açık pazar yeri için de projeyi tamamladık. İhale süreci devam ediyor. Belediyemizin zemin katındaki havuzlu çarşımızda yer alan havuz ve çevresindeki yeşil alanlarda yenileme çalışmaları yapıyoruz. Bu çalışmalarımız da Allah'ın izniyle tamamlanmak üzere. Böyle kısa bir bilgiyi verdikten sonra gündemimize geçebiliriz. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şunu da verelim. Evet. Gündemimizin dördüncü maddesi 04.01.2022 tarihli meclis toplantı tutanağının görüşülmesi. Tutanakların kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimizin 5 ve 6. maddeleri Plan ve Bütçe Komisyonumuzun raporları. Söz almak isteyen arkadaşımız yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul. O yüzden bir dahaki meclis ne zaman?
1 Mart Salı başkanım.
1 Mart Salı var mı bir aksi, 1 Mart Salı ile ilgili bir problemi olan yok. Saat 17 bir dahaki mecliste buluşmak üzere. Grup başkan vekillerimiz ayrılmasın.